Evet, şimdi iklim kanunu biliyorsunuz mecliste hem de tartışmalar devam ediyor. Kanunun yasalaşması gündemde ama bir yandan hem tepkiler, eleştiriler, biz üzerine konuşmaya da çalışıyoruz. Bakın geçtiğimiz günlerde 12 Nisan'da aslında Vatan Partisi Genel Sekreteri Sayın Özgür Bursalı bir özet de geçmiş oldu yaptığı paylaşımla. Gelin isterseniz o paylaşımı bakalım. Sonra değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte hem de kanunun ayrıntılarına bakmaya çalışırız. İklim kanunu küresel merkezlerin kanunudur. İklim kanunu teklifi milli bağımsızlığımıza, üretimimize ve ülke ekonomimize yönelik ciddi bir tehdittir. Ulusal katkı beyanı ve net sıfır emisyon hedefleri Türkiye'nin üretim ve kalkınma önceliklerini değil, küresel merkezlerin dayatmalarını merkeze almaktadır. Yerli kömür, doğalgaz ve tarım kaynaklarımızdan vazgeçmeye zorlanmamız enerji güvenliğimizi ve gıda üretimimizi tehdit etmektedir. Karbon fiyatlandırması ve gönüllü karbon piyasaları gibi araçlar Türkiye'nin enerji ve ham madde kaynaklarını kendi ihtiyaçları için kullanmasını engellemek içindir. Avrupa Birliği dayatmalarıyla kurulan İklim Değişikliği Başkanlığı yerli üretimi desteklemek yerine dış kaynaklı standartları da dayatan bir denetim mekanizması olarak tasarlanmıştır. Bu projeye geçit vermeyeceğiz. Yaşasın tam bağımsız, başı dik ve üreten Türkiye dedi. Vatan Partisi Genel Sekreteri Sayın Özgür Bursalı da Vatan Partisi'nin görüşü, bakış açısını da değerlendirmiş oldu aslında sosyal medyadan. Bizler çok yayınlarımızda konuştuk ama gün ortasında da biraz işleyelim istedik. Çok sevdiğimiz değerli bir profesörümüz bizlerle birlikte, iklim bilimci. Evet, Skype bağlantısıyla yayınımızda değil mi arkadaşlar? Evet, iklim bilimci Profesör Doktor Dogan Yasar, yerli kömür diyor. Hocam hoş geldiniz. Uzun bir zaman oldu. Nasılsınız? <laughs> Sesinizi alamıyorum. Şimdi biz yerli kömür demişken Trump dedi ki ben kömür kullanacağım.
Ya
Yanlış mı anladım ben? <laughs>
hayır, şimdi şöyle şimdi ilginç bir konuyla karşı karşıyayız. Biz 2 ay önce, 2,5 ay önce iklim yasa tasarısı çıktı. Ortaya çıktı ama hiç kimseden hiç ses gelmedi. Biz birkaç defa hatta programlarda yaptık, televizyonlarda bu konuyla ilgili. Şimdi bütün anlaşmalar ticarettir bir sefer. Bunun altını bir çizelim. Bir yerde ticaret varsa orada şey vardır. Yani bir anlaşma yapılmak zorundadır. Ne oldu peki? Yani nedir bu bizim sorunumuz? Biz 2020'li yıllarda işte bizim bütün STK'larımız ayağa kalktılar. Bir an önce dediler Paris İklim Anlaşması'na imza atılsın.
Paris İklim Anlaşması'na imza atılsın dediler. Şimdi iklim anlaşmasına hayır deniyor. Yani ikisi tam ters bunların. Yani birine hayır deyip birine evet diyemezsiniz. Biri beyaz, biri çünkü siyah. Ve biz 2021 yılında Paris İklim Anlaşması'na Türkiye olarak imza attık. Tamam, herkes bunu istiyordu zaten. Şimdi sıra bu iklim anlaşmasını kanunlara uygulamaya getirdik. Geldi yani. Mecburen bunu yapacaksınız. Ve 2 ay önce ben bütün notları çıkardım bu tasarıyla ilgili. Şu an önümde duruyor zaten. Neler var bu notlarda? Bir sefer 2050 yılında kadar bütün atılan atıklardan işlenmeden hiçbir atık bir sefer atılmayacak. Yani atık olmayacak. 2035 yılına kadar geri kazanım %60 olacak. Bakın bunlar şimdi tasarının içindeydi bütün bunlar. Bunların nesi kötü ben onu anlamıyorum. Şeylerde havacılık, denizcilik ve kara ulaşımlarında sıfır emisyonlu araçlar, yani elektrikli araçlara geçmek.
Evet.
Yine Tarım Bakanlığı'nın önemli bir görevi var. Organik kimyasal gübre kullanılmayacak, organik gübre kullanılacak. Bunun ne kötü bir şeyi var, bir anlamı var. Ve Ar-Ge çalışmaları da sürekli olarak bu sera gazı emisyonu azaltmak ana şeyinde bu az suyla çok verimli, maksimum verimli tarım ürünleri elde etmek.
Doğru.
Yani baktığınız zaman gerçekten ben bu şeylerde bu kadar maddede hiçbir bir aksilik göremiyorum. Böyle yok hayvancılık yapılamayacak, yok şu yapılamayacak, yok bu yapılamayacak. Hayır, böyle bir şey yok zaten, yani bunlar yok. Ayrıca bizim ticaretimiz doğrudan Avrupa Birliği ile. Yani bizim ticaretimiz o. Ve şu anda bu maddeyi uygulamak isteyen de Avrupa Birliği. Avrupa Birliği bunu istiyor çünkü Amerika'nın falan umurunda değil, Çin'in de umurunda değil, kimsenin umurunda değil.
Evet.
Yani emisyonun inmesi falan hiç kimsenin umurunda değil. Bir tek AB'nin sorunu zaten bu. AB'ye siz eğer imza attıysanız bu olaya, bunun altına, siz bu kuralları uygulayacaksınız. Yani daha
Paris İklim Anlaşması ile zaten kendini gösterdi diyorsunuz. O zaman da biz çok yayınlar yapmıştık, hatırlıyorum ben 3 yıl önce de.
evet. Evet. Yani burada şimdi sorun insan kaynaklı bir emisyondan söz ediliyor ama bu bir tek bize ait olan bir şey. Ne Amerika'nın umurunda dediğim gibi ne Çin'in umurunda, hiç kimsenin böyle bir sorunu yok yani. Çünkü gerçekten benim doktora konum iklimlerdir ve insan kaynaklı bir küresel ısınma ya da bir soğuma olması mümkün görülmüyor. <laughs> Bilimsel olarak da mümkün değildir bu. Dünyada müthiş bir düzen doğa olayları var. Örneğin 2004 yılında bu ülkede dedik ki bakın dedik 2020'den sonra bela geliyor. Yani <laughs> ciddi bir kurak dönem yaşayacağız ve şu anda çok ciddi bir kurak dönem zaten yaşıyoruz. Yani baktığı zaman şeylere bizim asıl konuşmamız gereken şey gerçekten suyumuzu önce konuşacağız. Bakın bütün Nehirlerimiz Batı Ege'deki, Trakya'daki bütün nehirlerimiz 4. dereceden kirli. Yani maksimum kirli. Simsiyah akıyor. Önce bir onları biz düzelteceğiz. Nasıl düzelteceğiz? Bütün yerel ve merkezi yönetimler bir araya gelip bir sefer arıtma tesisleri çalışacak. Ve STK'ların ana...
Doğan Hocam, şimdi bizim bu kanunlarla ilgili bir sorunumuz yok diyorsunuz.
Hı hı.
Türkiye açısından bir yani Türk hiçbir etkisi yok ama suyu konuşalım diyorsunuz, öyle mi?
Hayır. Yok. Hayır.
Yani daha çok başka müsilajı konuşalım, suyu konuşalım.
Zaten asıl, evet,
Su yok, İsrail bile su arıyor.
işte asıl sorunumuz bizim burada konu saptırılıyor burada. Yani bana öyle mi geliyor? Şeyimizin, Türkiye'nin altı obruk ovası oldu. Tamamen kuruttuk altını, çöküyoruz biz. Yani Menderesler'de zaten Konya Ovası obruk ovası oldu. Göller bölgesi çöller bölgesi oldu. Menderesler kurudu bu sene %50.
Salda Gölü de öyle konuşuluyor çok.
Evet, hepsi kurudu. Bizim asıl STK'ların konuşması gerekenler, tartışması gerekenler bunlar. Efendim Paris İklim Antlaşması'na göre yok şeyi 2053'te biz sıfırlayacağız emisyonu. Amerika diyor ben 2050'de sıfırlayacağım. Çin diyor ben 2060'da sıfırlayacağım. O zaman sorun ne? Ve eğer inanıyorsanız siz insan kaynaklı bir küresel ısınma olduğunu, örneğin Almanya bugün bu bayrağı elinde taşıyor. Sevgili Almanya, sen benden hala çok daha fazla atıyorsun bu emisyon denen şeyi. Yani senin attığın karbonda havaya bir zarar vermiyor da benim attığım karbonda mı bir sorun var? Ve geçen 2 sene önce çok enteresan bir şey oldu Avrupa Birliği'nde enerji konusunda. Polonya ve kömür kullanan, yani yoğunluk kömür kullanan ülkeler dediler ki biz dediler bu konuda zarardayız. Yani şimdi AB dedi ki emisyona göre şey alacağız, vergi alacağız. Nedir emisyon? Kömürdür en başta. Ve sonra doğal gazlardır, sonra diğerleridir.
Evet.
Bu sefer Polonya isyan etti. Ya ben zaten dedi kömürle yapıyorum. Ben ne yapacağım şimdi? O zaman dediler doğal gazı en azından şey alalım. Yeşil enerji alalım. Baba yani şey bak, komikliğe bakın yani şimdi.
Hocam ama şimdi Dogan Hocam estağfurullah ama biliyorsunuz Avrupa Birliği'nin yaşadığı durumları <laughs> 2 yıldan beri.
Gerçekten komik. Arkada
Onlar da gazı kesince ne yapsın? Rusya tarafından ne yapacaklarını şaşırdılar.
evet. Şimdi onu yenilenebilir enerji şeye sokunca bu sefer Fransa gibi nükleer çok kullanan ülkeler dediler ki o zaman dediler nükleeri de biz yenilenebilir enerji sınıfına sokalım.
<laughs> Doğru.
Yani bakın şimdi bir Paris İklim Antlaşması var önümüzde, neler yazıyor ve Avrupa Birliği ki asıl bunu götürmeye çalışan Avrupa Birliği onlar neler yapıyor? Yani bizim burada aslında bunları hiç tartışmamamız gerekir. Gerçekten şu anda benim yani elimde tasarıda baktığım zaman yani hiçbir şey yok, hiçbir kötü tarafı yok, hiçbir anlamı yok. Efendim şimdi sosyal medyada ben okuyorum ya da şeylerde efendim işte şu bitkiyi dikmek yasak, bu hayvanı ya yok öyle bir şey ki. Nereden çıkıyor? Tam tersi. Yani Kimyasal gübreyi diyor, Tarım Bakanlığı diyor ki kimyasal gübreyi bırakacaksın diyor, doğal gübreye geçeceksin diyor. Yani organik gübreye geçeceksin diyor. Yani bunlar Ar-Ge çalışmaları sera gazını işte indireceksin diyor. Yollarda diyor mümkün olacak trafikler diyor. Hatta belediyelere şunu söylüyorlar bakın, bisiklet yolu yapacaksınız diyorlar. Yollarda bisiklet yolları olacak yani şeylerde, belediyenin kendi sınırları içinde. Bina yapımlarında yeşil dostu uygulamalar yapılacak ve binanın en az %10 enerjisi de yenilebilir olacak kaydıyla. Ya ben baktığım zaman gerçekten ben bunlarda pek bir şey göremiyorum. Yani 2 ay önceden şey yaptık. Ama bizim gerçekten asıl konuşmamız gereken şey, biz konudan çok uzaklaştık. Dediğim gibi önce suyumuzu bir konuşacağız artık. STK'lara ben buradan sesleniyorum. Bırakın siz iklimi, şunu bunu. Su simsiyah akıyor. Menderesler simsiyah akıyor. Obruk ovası olduk. Bütün Türkiye obruk ovası oldu. Her yer dökülüyor. Ve Kasım ayında bir karar alındı Tarım Bakanlığı tarafından, buğday yasaklandı. 11 ilde yasaklandı. Çünkü su yok. Yani su olmadığı için bugün Menderes'in %50'sinde tarım yasaklandı. Çünkü gerçekten su yok. Yani su olmadığı için yasaklanıyor. Biz bunlarla şey yapacağız, boğuşacağız. Neden su yok? Neden bu kadar kötü su yönetimi yapıyoruz? Her şeye göre barajlardan bizim kesinlikle artık kapalı ortamda getirmemiz lazım.
Ama hocam, ama o konuşuluyor da Sayın Hocam, sizle birçok uzmanla da yayınlar yapıyoruz biz gün ortasında ya.
Yani STK'ların bununla uğraşması lazım.
Ulusal kanal ekranlarında hani daha fazla evet belki yapılması gerekiyor.
Evet.
Çok haklısınız. Müsilajı çok fazla konuştuk. Ama damıtılmış su, yeniden suyun kazandırılması noktasına baktığımızda mesela ne yapmamız gerekiyor? Bize önerirseniz, eksiğimiz varsa da tamamlayalım Sayın Hocam. Ama çok size yayınlarla yapıyoruz, birçok uzmana da soruyoruz da iyi değil mi? Suyumuz var biliyorum, azaldı son olarak.
Mesela Yeşim, önce şu gri su dediğimiz, yani arıtmadan çıkan suları tarıma kazandırmak zorundayız. Örneğin bugün İzmir'de en azından Çiğli arıtma tesisine yaklaşık 450 bin 500 bin metreküp günde su geliyor.
Evet.
Ya bunu arıtıp tarıma kazandıralım biz.
Niye yapamıyoruz? Arıtmadan bahsediyoruz. Niye?
İşte sorun burada.
Zor mu? Yani burada yapımında masraflı mı?
Ve STK, hayır masraflı ama öbür taraftan çok çok daha büyük kar. En az 50 kat kar, 50 kat daha fazla kar edeceğiz.
Evet, ama masraftan bahsediliyor, o yüzden söyledim. Yani daha böyle...
Bakın 2 sene önce 3 sene önce Gediz Ovası'nda kuyu açılması yasaklandı. Bu yıl Menderesler'de yasaklandı kuyu açılmaları.
Evet.
Ya gelin şu arıtmadan çıkan bir suyu, bugün gelişmiş ülkelerin hepsinde artık arıtma suları gri su diyoruz biz buna ve tarıma kazandırılıyor artık.
Doğru.
Efendim çok pahalı. Ya ne kadar pahalı olur ki? 450 bin 500 bin metreküp suyu siz nerede bulacaksınız ki Allah aşkına? Temiz şey su arıtın, şeyde kullanın. Yani burada olay biraz yani bu iklim kanununda gerçekten ben pek şey bulamadım. Yani Neden bu kadar isyan edildi anlamadım. Çünkü 2 ay önce tasarı çıktı, ortaya çıktı.
Evet.
Bütün bu maddeler var zaten.
Evet.
Kimseden tık çıkmadı. Ama şu anda birdenbire şey patladı. Yani herkes sürekli şu an sosyal medyaya bakıyorum. Her yerden sanki ölmüş bitmişiz gibi. Dediğiniz gibi şimdi Trump mesela. Trump
Kömür dedi. Kömür kullanacağım.
evet ama zaten 2000-2021'de bize emisyonu indir diyen ülkeler, bakın şimdi bize emisyonu indir diyorlar.
<laughs> Dedi.
Güzel.
Tamam, doğalgazsız kaldılar. Acıyın Doğan Hocam. <laughs> Ne yapsınlar?
<laughs> Bize ama sorun şu. 2020-2021'de dünyada enerjiye 650 milyar dolarlık bir para ayrıldı ve bunu 300 milyar <laughs> doları kömüre. Niye?
Doğru.
Çünkü kuraklık geliyor.
Evet.
Kuraklık geldiği için herkes baştan 60 dolardan aldı kömürünü. Bize geldi 400 dolara, arkadan 400 dolara fırladı şeyden sonra.
Ya.
Yani hiç kimseye böyle şeye inanmayın, kanmayın. Yani bizim çıkarımız neyse o, hatta şeyde de kömür yatak, evet, kömür yataklarında büyük sorunlar çıktı mesela.
Tabii. Biz de öğrenmeye çalışıyoruz Sayın Hocam. Tabii.
Çünkü o kadar çok kömüre para vermeye başladık ki bugün Akbelen ormanlarında büyük kıyametler çıktı. Bir yerde artık kendimize dönmek zorundayız. Yoksa para yok. 50 milyar dolardı bizim 2021 yılı başında şeye verdiğimiz, enerjiye ithalat için verdiğimiz para, ama bir anda 97 milyar dolara çıktı. <laughs> Yani bu işte diğer ülkeler hazır. Herkes hazırlığını yaptı, stoklarını yaptı, kömürünü kenara koydu. Bize geldi.
Avrupa yaptı mı tam anlamıyla?
Tabii hepsi şu anda kömür kullanıyor. Bütün hepsi, İngiltere'si, Almanya'sı hepsi kömür kullanıyor. Yani <laughs> çünkü barajlar boşaldı. Hidroelektrik santraller boşalınca tek kaynak kömür zaten ve onun için zaten hepsi baştan aldı kömürünü, yığdı kenarıya, koydu kenarıya. 60 dolardan aldı onlar. Arkadan 4-5 ay sonra kömür oldu 400 dolar oldu tonu ve biz maalesef çok ciddi paralar veriyoruz biz kömüre.
Çok.
Çünkü
Biz ne yapacağız şimdi o zaman? Doğan Hocam, şimdi suyu konuşacağız. Bir su yayını yapalım sizinle özel. Ayrıyetten.
yapalım.
Çok sevinirim izninizle.
Tamam Yeşim, yapalım. <laughs> Tabii yapalım.
Uygun olduğunuzda valla. Çok projeler var suyla ilgili.
Ya
Çok önemli, haklısınız.
su çok çok önemli. Su gerçekten, çünkü su varsa dünyada devlet var, su yoksa bitiyor. Dünyadaki bütün savaşların çıkış nedeni kuraklıktır. Bakın onun altına bir çizeyim. Hani şimdi bir söz var.
Evet.
Efendim artık sudan savaşlar çıkacak. Ya zaten bütün savaşların çıkışı sudur zaten ya.
Sen çıktı. <laughs>
Biraz tarihi okumak yeterli zaten. Biraz inin Göktürklerden gelin bütün o Türk tarihini okuyun. Görürsünüz zaten bütün o savaşların, Hunların, Haç savaşlarının, bütün bunların nedeni.
İsrail'i takip edebilirler.
Şu anda ister takip edebilirler.
Tabii tabii oradan zaten Osmanlı'nın neden kurulduğu dahi kuraklıkla ilgilidir. Osmanlı dahi devletin kurulması kuraklıkla ilgilidir. Yani biraz bilim, gerçekten bilim şart, biraz okumamız gerekiyor ve ondan sonra bazı konularda konuşmamız gerekiyor. Özellikle su, şu anda konuştuğumuz bizim Paris İklim Anlaşması olayı, yani ya da yeni iklim kanunu dediğimiz olay pek de konuşulacak bir olay değil. İstemiyorsanız eğer Avrupa ile ticareti, eğer ben diyorsanız uzak doğu ile yaparım ben ticareti, o zaman atmayın imza. O zaman bir sorun yok.
Ama imzalar zaten atıldı.
O zaman iklim şartı. Hayır, çıkabilirsiniz. Sorun değil.
Ha.
Ben dersin bu konu şey yapmıyorum. Ben ticaretim şeyle yapacağım dersiniz. Uzak doğu ile yapacağım dersiniz. Tamam, eyvallah, onda bir şey yok. Yani kimse size zorla bir şey burada şey yapmıyor. Dediğim gibi burada ben şeylerde şöyle bir tuhaf bir zorlama görmüyorum bu şeylerde. Yoksa benim yani görmedim, bilmediğim bir şey var ama ben burada 3 ay önce çıkardım ben şu notlarımı yani. 3 ay önce tek tek bütün madde madde çıkardım. Hiç de öyle bir şey yok yani şeylerde. Dediğim gibi bizim asıl konumuz
Yani sizin dikkatinizi çektiğiniz, bize, Türkiye'ye, ülkemize çok böyle sorun teşkil edecek bir durum yok. Hani ben Asya ülkeleriyle yapabilirim, Uzak Doğu'yla yapabilirim diyorsanız imzadan çıkabiliyorsunuz. Ama herkes şu an anladığım kadarıyla birçok ülke bu. Yani Paris İklim Anlaşması 2000, hocam 2021'de miydi? 2020 miydi?
evet, 2021'de imzaladık.
21. Ben de öyle 2020 demiştiniz de sanki, ben mi yanlış hatırladım? 21'de imzaladık.
21'de imzaladık, evet. Hayır, 2020'de şöyle STK'lar tuttular ille imzalayalım imzalayalım diye
Ama o zaman da tartıştık.
tartıştık ve hatta o zaman biz iki grup, yani biz ilk gruptaydık, para verenler grubundaydık biz. Biz dedik ki biz bu gruptan çıkarsak biz bunu imzalarız dedik.
Tabii.
Avrupa Birliği peki o zaman dediler, bizi B grubuna, yani alıcı grubuna şey yaptılar, aktardılar.
Peki.
Biz de imzaladık yani bunda yani bir şey de yok dediğim gibi. Eğer şey varsa, sorun varsa çıkabilirsiniz ama yapmamız gereken tek şey Yeşim, su, su, su. Suda gerçekten olağanüstü kötüyüz. Çok kötü yönetiliyoruz.
Çok.
Hem yerelde hem merkezi olarak yani çok kötü işi. Toparlamamız lazım artık bir an önce.
Bir an önce su konulu yayınlarımıza aralıksız devam etmemiz gerekiyor.
Evet. Evet, su konusunda da yeni kanun yapıldı. Meclisten geçilmesi bekleniyor. 3 yıl önce yaptık. Yani 3 yıl önce yeni kanunu
Hangisi? Kısaca isterseniz bahsedebilirsiniz.
yeni su kanunu. Biz 60'lı yıllardan beri hep aynı su kanunu yönetirken 3 sene önce Sayın Pakdemirli vardı o zaman Tarım Bakanı.
Evet. Damıtma konusunda mı? Özellikle bu suların.
Hayır hayır, normal bütün su kanunu, tüm baştan bütün Türkiye'nin su kanunu. Tamam, yaklaşık 3 ay boyunca sürekli çalıştık. Değişik gruplar vardı, böyle bir 11'e yakın bir grupla çalıştık. Yeniden düzenlendi ama bir türlü şu anda 3. bakan değişti ama su kanunu meclise gelmedi. Gelmesi gerekir. Ve gerçekten bir de Su Yönetimi Genel Müdürlüğü diye bir şey daha çıkardılar. Biz tek elde toplansın dedik suyu. Su tek elde toplanması lazım.
Şeyde ama şu anda iyice parçalandı bu. Artık bilemiyoruz ne olacağını ama yeter ki önce bir gelsin, kanun tekrar kanunlaşsın da sonra şeyi konuşulur. Ne yapılması gerektiği sonra konuşulur.
İnşallah. İnşallah. Suyu ayrıca gerçekten Sayın Hocam çok kıymetlisiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Su yayını yapalım. Su çok önemli. Savaşların başlıca sebebi su politikalarını, Fırat Dicle Nehri'ni, gelen suların nereden nasıl gittiğini eğer iyi okursak, özellikle İsrail'i çok iyi okursak, belki Anadolu'daki suyun Avrupa'ya geçerken ne anlama geldiğini barajların daha iyi hepimiz anlamış oluruz.
Evet.
Sizi dinleyeceğiz ama sadece müsilaj olarak değil.
<laughs>
Çok yayın yaptık.
Şimdi Doğu Akdeniz ilklerin şeyidir, yeridir. Doğu Akdeniz. Her şey Doğu Akdeniz'dedir. Her şey. İlk para, ilk savaş, ilk anlaşma, ilk kütüphane. Çünkü Fırat ve Dicle var.
Ya Fırat Dicle işte o yüzden söyledim.
Fırat ve Dicle eseridir.
<laughs>
Ve şu anda zaten asıl sorun, en büyük sorun da Fırat ve Dicle. Zaten Avrupa Birliği de eğer dedi katılmak istiyorsanız önce de AB'ye, önce de Fırat ve Dicle'yi bize vereceksiniz. Yani Fırat ve Dicle'nin su yönetiminde de bizde olacak gibisinden konuştu.
Ya.
Çünkü burada asıl sorun Fırat ve Dicle ki 2012 yılında Kamala Harris, Hillary Clinton Dışişleri Bakanı'ydı 2012'de ABD'nin ve şunu söyledi kadın, 2020'den sonra da su savaşları çıkabilir dedi. Aynı günlerde Rusya Dışişleri Bakanı da aynı cümleye benzer bir şeyler söyledi.
Evet.
Çünkü 2020'den sonra kuraklık geliyor zaten.
Şu anda da konuşuyorlar.
Evet, şu an 2020'den sonra zaten kuraklık geliyor. Allah'ın emri. Gelecek, geldi zaten. Sorun eğer daha da sertleşirse kuraklık, bu sefer bütün, çünkü tek tarım alanı buraları kalacak.
Ya.
Mezopotamya kalacak ve Anadolu kalacak ve Nil Deltası kalacak. Zaten bütün savaşların burada bitmesi nedeni de budur. Tek üretim burada olduğu için işte bu nedenle bizim sularımızı çok çok dikkatli kullanmak zorundayız ki Türkiye'nin yaptığı müthiş bir iş vardı, GAP projesi diye ve bir kuruş dışarıdan kredi bulamadık, vermedi, kimse vermedi.
Evet.
Düşünün, barış projesi de su projesi.
Peki. Hocam vaktimi doldurdum. Yönetmenim uyarıyor.
<laughs>
<laughs> Çok uzun konuşuyoruz.
Tamam.
Ya, suyu konuşmayı çok seviyoruz biliyorum.
Tamam Yeşim, tamam.
Sakın yanlış anlamayın, olur mu?
Tamam. Yok.
Sizi çok seviyoruz ama reklama da gitmemiz gerekiyor. İzninizle özel bir yayınla ne olur rica ediyorum. Siz de uygun olursanız, çok sevdiğimiz bir iki hocamız, siz de katılırsanız su yayını yapalım. Hepimiz öğrenelim. Merak ettiklerimizi soralım isterim. İyi çalışmalar. İzmir'de siz herhalde, selamlar.
Evet, evet, İzmir.
<laughs> Görüşmek üzere.
Sağ ol, sağ ol. Görüşürüz. Sağ ol.
Evet. Profesör Doktor İklim Bilimci Sayın Dogan Yasar hocamız bizlerle birlikte oldu. Çok sorumuz var da hangisini <laughs> soralım, vakti de doldurmuş oluyoruz. Bir reklam arasına gidelim. Reklamların hemen ardından